Merhaba arkadaşlar. Cozy Celebration Events, yani işte bu yeni yıl etkinliklerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an yeni e, görevi bekliyorum. Open diyorum. E, bakın gördüğünüz gibi dördüncü bölümdeyiz. Fakat henüz bize bildirim düşmedi. İşte e, televizyon izlemeye devam ediyoruz. E, burada masanın üzerine hah, geldi işte. Bunlar da her seferinde farklı bir şey mi diyor acaba? Ben şimdi hemen size hızlı bir şekilde okuyayım. Yani diyor ki şimdi şenliklerin ritmi diyor. Burada bakın ritim the festivals diyor. Yani işte e, tatil diyor çoktan başladı diyor. Buna hazır mısın diyor. Yani biz hazırız işte, verdiğin görevlerle yolumuza devam ediyoruz. Simler benzersiz kültürel geleneklerle kutlama yaparlar diyor. Evet, doğrudur. Ee, değişik objeler ekliyorlar her yeni yıl ee, ve e, çeşitliliği arttırmaya çalışıyorlar. Ee, buna okeyim, hemfikiriz e, seninle e, Jasmine. Çünkü bunu bize Jasmine söylüyor. Bakın altta imzası var. Diyor ki ilginç bir şey aramayı dene diyor ve diyor farklı müzik türlerini keşfet diyor. Bize demek ki bu bölümde keşif, ya şey, keşif nereden çıktı? Bize demek ki bu bölümde müziklerle ilgili görevler verecek. İyi, okey diyelim bakalım. Bakın hemen orada diyor ki talk about holiday song diyor. Tamam, e, senin ekürün nerede? Sen buradasın. O nerede? Sen neredesin bakayım? O sen de yukarıdaki televizyonu izliyorsun. Olmaz. Nerede bu bolluk? Gel bakayım aşağıya. Ee, bize o zaman müzik aleti mi vereceksin? Sen nereden açıyorduk seni biz? Ee, şuradan mıydı? Yok. Tamam. Ee, neyse. Ee, sen şu televizyonu bırak ve aşağıya in. Kapatıyor musun? Aferin, kapattın. Bir de hava çok sıcak diye e, çıplak dolaşmayın evin içinde ya. Böyle yanıyormuş gibi bir şey. Evet, şimdi talk about bakalım var mı? Aynen, hemen onu soruyoruz. Ee, sonra seni seçeyim. Sen de ona onu sor.
Nar Quetish.
Hemen tam tersini yapalım. Evet. Onu yapmış olacağız. Sonra on the web diyor. E, tatil geleneklerini araştır, research et diyor. E, bizim bir bilgisayarımız var mıydı bir yerde? Vardı. Hemen şurada. E, seçiyorum. Bakın Winter Holiday Station. Bir de e, müzik e, aletimiz var. Aa, bakın Research Holiday Station. E, burada hemen çıktı. Çıktı, hemen çıktı. Chatleşmeyi bırak. O zaman diğeri de var mı müzik setimiz buralarda bir yerlerde? Ee, bakıyorum ama göremiyorum. Bu odada var mı, çocuk odasında? Yok. Orada da küçük bir televizyon var. Şimdi birisi yukarıda onu e, keşfederken Bilgisayardan araştırırken ben de burada bir müzik seti bakındım ama kesinlikle müzik seti göremedim. Ee, alacağız o zaman. Yok değil mi? Yok. Alacağız. Bence şu masanın üstü e, bir müzik seti almaya uygun. Tabii öyle devasa bir şey almayacağım. Hemen küçücük bir şey seçeceğim. Şu living room'da, evet bakın audio diyor. Tamam. Burada bize e, bence şu bunlar biraz modern. Şu yeterli olacaktır. Tabii istediğimiz şey onda var mı? E, çalacak mı? E, listen to diyor mesela. Winter Holiday ol mu, oluyor mu burada bakacağım. Bir daha more choice diyorum. Winter Holiday. Evet gördüm. Tamam. Bu da burada bunu seçsin. Next song demek istiyorum eğer varsa. Aynen. Güzel, sakin, dinlendirici müzikler tarzına yapmışlar. Neyse. We wish you Merry Christmas diyor. Happy New Year. Evet bakın diğer arkadaşımız da bilgisayar üzerinden research'ünü tamamladı. Fakat yine computer kullanarak bunları Jasmine için e, toparlamamız gerekiyor. Dokümantasyonunu yapmamızı istiyor. O zaman seçiyorum. Bakalım aynen document research diyor. Bunları da yapacak. Evet bakın zaten herhalde hızlı bir ilerleyiş var. E, bunu da yaptıktan sonra herhalde ödüllerimizi alacağız gibime geliyor. Evet bakalım ne diyecek. Hızlandırayım ben. Aşağıda nasıl olsa diğeri müzik dinliyor. Ee, galiba bu bölümün görevleri çok basit. Çok hızlı ilerledik. Ee, çünkü öyle yemek pişirme gibi uzun uzadıya şeyler yok. Sadece biraz para harcamamızı gerektiriyor. Evet bakın gördünüz mü? Bunu da kazandık bütün event pointleri. Şimdi gidiyoruz şuradan go to event diyor. Evet bakın gördüğünüz gibi üç parça aldık. Bir slipperlarımızı aldık, terliklerimizi. Sonra bu şeyi çok merak ediyorum. Terliği ve artık çelenk görmek istemiyorum. Fakat şuradan bakın terliğimiz bu şekilde. Simlerimiz üzerinde deneyebiliriz. Create a Sims ekranında. Bunu, bu konsolu kesinlikle denemek istiyorum. Bunda herhalde Cozy Night Playing Games dediğine göre iki two players diyor. İki kişi oyun oynayabilecekler. Bir de tekrardan bir çelenk var. Artık üçüncü bir çelengi de evimize asmayalım.
Ama şu alt kata hemen bu konsolu alalım. Konsol nerede duruyordu? Bilgisayar kısmında mıydı? Yoksa burada mıydı? Ee, bakıyorum. Ee, yok. Burada değil kesinlikle. Gerçekten bilgisayarda mı acaba konsol? Nerede duruyordu bu konsollar? Ee, unutuvermişim. Yani şey yapalım yine. Şuradan filter items'ten content'ten e, şey seçelim. E, custom değil de neydi ya? Special'dan mı? Evet, event rewards'ları seçiyorum ve e, şuradan gelip aynen işte buldum. Bunun farklı renkleri var mı? Var. Şöyle e, daha beyaz bir şey koyacağım ve böyle koymak istiyorum. Tamam. Hemen diğer e, araştırmacı simimi de çağırıyorum. Araştırmacı sim deyince şey gibi oldu. Bu da gözlüklü sim, gözlüklü şirin vesaire gibi. E, geldiniz mi? Tamam, bakayım şimdi ne yapıyoruz? Upgrade Super Dream Closer'da televizyona yakın olsun diyor. Hmm, televizyona yakın koymadığım için şey yapmadı. Almadı. Tamam, şöyle yere koyacağım o zaman. Bakıyorum. Şimdi tıklıyorum. Çok hızlı gidiyor. Ee, play multiplayer game diyorum. Play Party Frenzy with David diyor. Geldiler. Ha, bu da bu şekilde. Evet, normal bildiğimiz konsol oyununu birlikte oynuyorlar. Biraz yavaşlayabiliriz. Evet, gayet keyifleri yerinde. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde ilerledik bu dördüncü e, görevlerde. Beşinci göreve ne kadar süremiz varmış ona bakalım. Aa, yirmi üç saat sonra da e, yani e, beşinci görev yarın akşam da beşinci görevi çekmiş olacağım. Bunda biraz dördüncü görevleri çekmekte geç kaldım sanırım. Ama olsun. Evet, yarın akşam tekrardan görüşür müyüz bilmiyorum. Belki ben oynar çekerim ama yayında gecikebilirim. Yani iş hayatıyla birlikte çok şey geçiyor, zor oluyor biliyorsunuz ki. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Bay bay.